Diyeceğim. Ben videoları doyamıyorum. Etmişler pardon. Bugün arkadaşlar ne yapacağım? Abi ben bugün şey yapacağım. Bekleyin ama şunları ben abi şurayı bir yerleştireyim. Sonra da açıklayacağım zaten. Neyse işte arkadaşlar bugün şey yapacağız. Ne yapacağız? Ya oğlum yanlış yere koymuşuz ya, neyse. Arkadaşlar bugün ne yapacağız diyeceksiniz. Arkadaşlar ben bugün böyle gift falan alıp bir şeyler yapmak istiyorum. Yani satmak istiyorum adamlara. O yüzden onun için bir yer yapacağım. Ve kutu alıp oradan da şeyler falan çıkaracağım. Hemen şunu abi ben düzelteyim. Tamamdır. Hemen onu da abi ben bir düzeltip geleyim. Tamamdır arkadaşlar. Bunu da yaptık. Hemen şöyle şunu da bir açalım. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi ben hemen hızlı hızlıca şey yapacağım. Şuradan blueprint alacağım kendime. Bunun sürmesi gerçekten de zevkliymiş. Benim gibi mal şoför olmayın yapma. Ben niye kendime böyle bir şeye hitap ettim? Neyse benim gibi. Ya ben konuşamıyorum. Ben daha konuşamıyorum. Nasıl video çekeceğiz lan böyle? Neyse işte abi ben hemen şuradan blueprint alacağım. Bu arada şurada fire axe'lerimiz de var abi. Ben bunlardan alıp satacağım. Ben satacağım tabi burada ya 6000'e ya da 10.000'e falan satacağım. Aa bak şu uğursuz balta da var ama bak abi ben şunu almak istiyorum Robama. Kesin bu çok iyidir. Bunun ya bu neyse. Bu neymiş abi? Basınç plakası. Minecraft'tan çarpmış. Neyse. Bu ne eğlenceli mutluluk. Neyse. Burada bir tuvalet kağıdımız var. Eğer sıçtıktan sonra popomuzu ne saçma bir şey kurdum ben az önce cümle olarak. Neyse. Ben abi hızlısından blueprint alacağım. Şöyle var. Bu ne abi? Ne diyor? Bana ücretsiz Robux'u. Oğlum bir yere git. Ne diyor oğlum? Arkadaşlar bu arada bu şey hani ben Rukiri EX yani şey <laughs> Allah Allah. Neyse. Hani ben Lucky X almıştık ya canım arkadaşlarım. İşte o aldıktan sonra bir kaytay sembolü vardı. O yani o en son vallahi şu ağzımı kopartacağım var ya, açacağım abi şuradan dosyayı. Dosya nereden çıktı? Neyse yeni metin belgesini açacağım abi. Orada öyle yazacağım artık. O dereceye gel. Neyse ya, bu arada ben çok konuştum. Neyse işte o. Bunları bir okuyalım. Bülten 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 herhalde çok sosisli. <laughs> Baldıbek bu videoyu izliyorsa bak ben bunu da konuş. Seviyordur hem de çok çok, her gün her gün yatmadan önce yiyordur. Neyse abi hemen bundan alalım. Kısa pürüzsüzlü var. Bundan alacağım ben. Şöyle abim alayım. Arkadaşlar bu arada eğer çok isterseniz marketteki tüm blueprintleri alacağım. Blueprints'lere ve abi burada plan var. Ya oğlum olma. Oha, ne yapıyorsun oğlum? Bu arada abi adamın arabasının rengi abi güzelmiş. Mavi ama yani ben abi yeşil sevdiğim için. Abi sen niye sürünüyorsun? Neyse ben yeşil sevdiğim için abi. O yüzden. Vallahi arkadaşlar ben bu videoyu kutu açılışı yapacağım. Herhalde başlığında da Testo Taylan kutu açılışı koyarım. Neyse hiç de komik değildi. Bunu gülenim var ya ben. Evine gelip atom bombası atıp ondan sonra onu da kazanda pişirip onu da etini neyse. Birazcık şey oldu. Neyse. Hemen şunu abi hemen kuralım şöyle şuraya. Şöyle abi kuralım abi şunu. Bu arada arkadaşlar ben videolar eskilerden neyse videolarımdan bak hani böyle <laughs> ha yeter. Neyse işte eski videolarımdan bir tane bak yine eski dedim Allah. Neyse. <laughs> Vallahi oğlum ben niye konuşamıyorum? Herhalde videonun başlığını konuşamayan Ayberk mi koyayım yani, ne yapayım? Ne diyor oğlum? Yani eski videolarımda ben abi kırmızı göz nasıl alınır videosu çekmiştim ama onu da size göstereyim. Evet arkadaşlar videolar kısmına geldik. Gördüğünüz gibi böyle benim çektiğim bir sürü videolar var burada yart yurt. Göstereyim. Ha, bakın arkadaşlar bu videoda işte benim böyle gösterdiğim o kırmızı göz var ya, onu alacağız bir bölüm. Neyse abi şimdi hemen arkadaşlar ben abi şuradan bir odun alayım, işleyeyim. Abi şimdi ben abi sarı neon aslında var da almayacağım ya, neyse. Vazgeçtim, sarı neon almayacağım. Meşe odunlarını kıracağım. Acaba daha da klas görünür. Klas işte güzel durur. Neyse işte ben güzel durur da. Abi bu adam acaba ne veriyor lan, ben abi merak ettim.
Abi hemen şu adama bir bakalım. Kardeş ne veriyorsun? Plantomik 56. Bu ne? Bu ne? Oha kardeşim, benim bunu al, benim bunu al. <laughs> Satılıyor. Ana! Hani bu neon arabalar var ya, bu oyunu oynayanlar bilir. Burada bir şey var mı? Yok. Neyse, bu oyunu oynayanlar bilir. Bu neon arabayı biliyordur. Ama burada satılıyormuş ne? İlk defa gördüm. Neyse. Hemen abi şuradan ben abi odun alayım şöyle. Testeremizle şöyle odun keselim. Şöyle abi. Hemen abi şunu şuraya koyalım. Diyelim abi şu kasamıza. Tamamdır. Şu odunla bir keselim. Hemen. Oğlum ben şimdi videonun başına ne koyacağım? Winter Lumber Tycoon Modded 2, 3. bölüm yazacağım da ne koyacağım lan ben videonun başına? Neyse arkadaşlar, yani artık diye şu an aklımda bir düşünce var da. Ama bir keresinde size öyle bir yetki vereceğim çünkü tüm etkiler benim elimde. <laughs> Neyse, çok da komik değildi. Neyse arkadaşlar, şimdi abi hemen şunu ben abi 1'e 1 yapacağım. 1 1 şöyle şuna 1'e ayarlayacağım. Şunu da abi hemen 1'e ayarlayalım. Tamamdır. Hemen arkadaşlar odunlarımızı bir alalım şuradan. Şöyle hemen arkadaşlar ben bunları bir işleyip geliyorum. Arkadaşlar buna herhalde yani bir tane odun yeter lan buna. Neyse herhalde geri kalanlarını yani satarız. O zaman yani şunu şuraya koyalım yani abi. Satacak bir şey mi kalmadı da bunları satıyoruz lan bir. Beyaz odunlar var. Neyse çok sorgulamadan hemen ben bunları bir koyayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben arkadaşlar burayı bitirdim. Şimdi bu kalan odunları ne yapacaksınız diye soracaksınız. Sen nasıl buraya girebiliyorsun acaba? Ne yapacaksınız soracaksınız. Bu odunları arkadaşlar satacağım. Valla satacak başka odun bulamadık da bunu satıyoruz şu. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi odunları sattım. Şimdi de arkadaşlar şurada bir kutular olacaktı. Onları da açıp içinden de böyle gift falan çıkacak. Onları arkadaşlar satacağım. Hemen geçelim oraya doğru. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi hemen abi şu giftleri ben alacağım. Bu burada da taşınabilir odun deposu var. Bunlardan da abi biz alırız dördüncü bölümde. Pardon. Tabii dördüncü bölüm. Ya ben niye konuşuyorum? Neyse arkadaşlar hemen 225 milyon dolarcıya dolarcık çünkü benim için dolarcık. Neyse belki dördüncü bölüm için ben abi para kasarım. Video öncesi. Neyse hemen şunları abi ben bir koyayım abicim. Şöyle.
Tamamdır arkadaşlar, şunları hemen bir koyalım ve arsamızda yani base'imizi de geçelim. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Oğlum ben şu adamı vallahi çok özendim ya. Ki oğlum ben böyle bir şey yapmak istiyorum ha. Vallahi öyle bir şey yapmak istiyorum da. Neyse ben şunları ben bir açayım. Lan var ya sanki Testo Taylan kutu şey. Sanki oğlum şey kuruyor o zaman Testo Taylan paket açılışı ama öyle bir videosu var mıdır bilmem. Neyse ev ziyareti. İşte neyse hemen arkadaşlar şunları açalım. Şöyle. Of. Oo mis gibi. Abi oha mis gibi giftlerimiz geldi. Abi mis gibi hemen bunları bir açalım. Fire X. Abi kafa gifti geldi bir tane. Bu ne? Oha. Bu ne abi? Şey mi? Camdır da neyse. Hadi ben bir hemen açayım şöyle. Sunucuda sanki lag var gibi. Bilemiyorum. Hayır ya. Açmayacaktım neyse. Neyse arkadaşlar hemen şunları ben bir yerleştireyim şöyle. Allah artık ne yapacağız ama ben de bilmiyorum da. Yani atarız o bunu dışarıya herhalde. Büyük ihtimalle atacağım. Şunu abi açmayacağım. Şurada abi dursun bu şimdilik. Bu abi herhalde cam büyük ihtimalle değil mi? Dur bakmam gerek. Camdır yani, olsa olsa camdır değil mi? Aynen cammış bu ne? Neyse arkadaşlar ben bunu ne yapacağım bakarım ya. Neyse arkadaşlar şimdi ben herhalde video bittikten sonra arkadaşlar ben burayı doldururum yani. Ben abi video bittikten sonra arkadaşlar ben burayı dolduracağım. Şimdiden size söyleyeyim. Ben arkadaşlar burayı dolduracağım video bittikten sonra. Burası ama bir tane İngilizce hocası vardı. Aynı matematik midir İngilizce hocasıdır. Böyle meme vardı, aynı ona döndük de neyse. Bu dolunca da bir tane daha yanına şey açacağım. Öyle. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Yani çok da uzun video çekemiyoruz çünkü doğrulama yok. Neyse. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Size o <laughs> videonun sonundaki şakasını yapmayacağım, bağırmayacağım. Bugünlük videomuz bu kadar. Keşfete çıkarın arkadaşlar şu videoyu. Vallahi keşfete çıkarın. Ana sayfalar çıkarın. Beğenip de yorum atıp da abone olup da. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Keşfete çıkar videoyu. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Haydi görüşürüz.